Arkadaşlar. 11 Temmuz. Şimdi bu Haziran anası 45 gün oldu daha çıkalı. Irkı da Lukustika. Gold değil yalnız, Lukustika'nın bal yapan ırkı. Adana bayağı bir sıcak arkadaşlar. Onun için şey de kesiliyor. Böyle bakın. Yani kesiliyor derken sıcaktan duruyor. Durmadan ben hızlı bir şekilde şunu göstereyim. İşte bakın yine kıyafet falan giymemişim. Ya giydim de takmıyorum şeyi. Şimdi bunu bir daha ayarla, bir daha bir daha. Şöyle dursun. 4 çıtalı. Bu çıta bal basmışlar. 11 Temmuz. Bunu vermişiz, kabartmışlar. Buna da bal polen basmışlar arkadaşlar. Bakın burayı da şu alt, şu uç köşe kabarmamış. Bakın şu altlarda da salkımı oluşturuyorlar. Köprüyü. Ya o kadar sıcak ki arkadaşlar. Yani insan konuşası da gelmiyor da. Sırf şunu göstereyim dedim. Şimdiye kadar baktım, Lukustika'lara geldim. Bakın arkadaşlar. Bu üstten bu başa. Bu baştan bu başa. Soldan sağa. Sağdan sola. Yukarıdan aşağıya full yumurta. Bakın anası da burada. Nerede? Şurada. Şurada geziyor. Yani işte hem sakin arılar. Bakın burayı da bu şekilde yapmış. Bu taraflar bal kemeri. Bu uçtan bu uca, şuradan şu kadar da yumurta alanı. Hafta içinde bir 75 tane daha üreteceğim bundan. Lukustikadan. Bakın bu dahi öyle.
Yumurta alanı mevcut, güzel. 2 hafta sonra 10 çıtalı kovana geçiş yapar bu. Bir de varroa ilacı vereceğim. Havalar sıcak sıcak olduğu için varroa da muazzam var. Bal sağımından sonra sizler de varroa mücadelenizi yapın arkadaşlar. Muhakkak yapın, yoksa arılarınız geriler. Bir tane balın şerbetin içine girmiş bak. Bu şey Lukustika'nın yavrusu. Şu kolumdaki. Gel kız. Geç bakayım şuraya. Hadi gir yuvaya. Gir. Biraz da şerbet verelim. Bal sağımından sonra da şerbetinizi verirseniz arının stresini de almış olursunuz. Arkadaşlar. Ya mutlaka verin. İnşallah sıcaktan durmamıştır. Olursa da yapacak bir şey yok. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.